Garip bir adamsın Hasan. Seni nasıl keşfedeceğimi bilemiyorum. Yani nesin? Nasıl birisin? Şaşırtıyorsun beni. Keşfetmek isteyen sensin. İpuçları versene. Sonra bıkarsın benden. Yanılıyorsun. Ne tuhaf. Her şey bir gün içinde. Seni seviyorum Hasan. Seviyorum. Ne oldu? Bir şey mi var? Hiç, sadece... Gidiyor musun? Evet. Kal desem... Ha? i̇mkansız. Peki neden? Cuma... Cuma günü orada, Urfa'da olmam lazım. Mecburum. Demek iki günmüş. Topu topu iki gün. Hoş geldin oğul. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Başlayayım. Başlayayım. Nerede kaldın, neler yaptın oğul? Otelde kaldım. Nasıl bir otel bu? Rahat mıydı bari? İyiydi, bayağı büyüktü. Ne yedin, güzel miydi? Hanım, hanım! Bırak da çocuk biraz nefes alsın! Geldiğinden beri ahret sualleri sorup duruyorsun. Soracağım tabi. Baksana bir hafta içinde eriyip bitmiş. Ağzından laf zorla çıkıyor. Konuşacak hali kalmamış. Vah yavrum vah. Tövbe tövbe. Vah yavrum dediğin otuzunu geçti. İş adamı oldu artık. Bırak da biraz da Ahmet'le konuşsun. O benim evladım. O da onun evladı. Zeynep kızım sen de bir şeyler sor. Yoksa anasının susacağı falan yok. <laughs> Baba, bana ne aldın? Anahtarı hani alacaktın... ...Televizyonda gösterdiklerinden. Gene beni uyuttun, değil mi? Bak şimdi, bir daha gittiğin zaman unutma, tamam mı? O uçan daireden de isterim... ...Gene beni uyutayım deme ha! yorgun musun? Hı. Yandın us. İyi geceler. Gel bakayım buraya aslan. Baban seviyor musun? Evet. Her zaman sevecek misin peki? Evet. Ne olursa olsun sevecek misin? Elbette sen benim babamsın. Ya bir gün bir hata yaparsan? Sen hata yapmazsın. bak Hasan, bugünlerde çok dalgınsın, çok düşüncelisin. Geldiğinden beri böylesin. Bir sırıt be! Sırıtmak da parayla değil ya! Neyin var? O kadın mı ha? Haklısın! Dünya ahiret bacım olsun, güzel kız. Daha yatmadın mı ana? Seni bekledim. Hayırdır, niye ki? Bu saate kadar neredeydin oğlum? Ökkeşle, arkadaşlarla biraz eğlendik. İyi geceler ana. Biraz konuşmamız lazım. Geç olmadı mı ana? Olsun. Geç otur şöyle, konuşmamız lazım. Ne var senin? Hiçbir şeyim yok ana. Ne olabilir ki? Var. Ben oğlumu tanımaz mıyım? Sen geldiğinden beri bir tuhafsın. Yorgunluğum işlerdendir. Ne de olsa yeni öğreniyorum. Hayır. İşlerle ilgili değil. Sen değiştin. Oğluna karşı, karına karşı, babana karşı, hatta bana karşı bile değiştin. Ama ben nasıl? Değiştin oğlum. Ben seni bilmem mi? Sen buradasın ama aklın başka yerde. Herkesten, hepimizden uzaktasın. Bana bak, bak! Herkesi aldatırsın ama beni asla! Bir yabancı gibisin. Farkında değil miyim sanıyorsun? Senin başına bir şey geldi. İstanbul'da bir şey oldu. Seni üzen bir şey. Ne oldu o? Ana ben sonra konuşsak. Anlat oğlum. Ne olur ısrar etme ana. Bir iki güne kadar bir şeyim kalmaz. Ne olur bana bir şey sorma. İçini rahat tut. İyi geceler.